Muci bak kızım. Bak bak. Bak tamam gel. Bak gel gel. Hop tamam dur dur dur. Bak, Muci'yi tut. Uzun yıllar gurbet hayatım oldu. 1990 yılında gurbete çıktım. İlk Karabük'te iş hayatım başladı. Karabük'te yaklaşık bir 5 yıl fiili çalıştıktan sonra tatil yörelerinde ve metropolde çalıştım. Uzun yıllar Ankara'da, Büyükşehir'de çalıştım. Ankara'da meslekimden dolayı turizm sektöründe başladım. Turizm sektöründe yaklaşık emeklilik derler yani 25 yaşına kadar bu fiili süreyi doldurana kadar Ankara'da çalıştım. Çalıştığım sektörde ilk başladığımda alt noktadan başladım. Dedim ya hiç utanmıyorum. Bulaşık da yıkadım, komilik de yaptım, ahçı yardımcılığı da yaptım. Ama nitekim en son seviyesine kadar geldim. Ankara'da 2018 yılında bıraktığımda işletme müdürüydüm. 3 tane restorantın bana bağlıydı. Yani 200 küsür tane personelim vardı. İki tane yabancı dil biliyorum. Rusça ve Farsça iki tane yabancı dil biliyorum. Bu dillerde yani karşımdaki müşteriyle hani birebir iletişim kurabilecek seviyede orta derecede İngilizce biliyorum. Bunları işte Rabbim bana hani öğrenmeyi nasip etti. Onun dışında iş hayatımı devam ederken 2018 yılında eski bakanımız Sayın Fakıbaba'nın ve Cumhurbaşkanlığı'nın ortak bir projesi vardı. 300 Koyun Projesi diye. Bu projeye katıldım. Müracaatım da kabul edildi. Karabük Eski Pazar'da bu 300 Koyun Projesi adı altında bu projeye katılmaya hak kazandım. Nitekim bu projeyle başladı benim şu andaki hayat serüvenim. 110 adet koyun aldım. Koyunlarım sakız ve sakız kırmasıydı. İlk yıl benim için biraz zor geçti. Neden zor geçti? Koyunlarla aramızda aynı onlar da canlı oldukları için bir uyum sorunu oluyor. Ben onlara yabancıydım. Ailem onlara yabancıydı. Böyle elimi havaya kaldırdığımda koyunlar benden kaçıyordu, ürküyordu. Köy hayatını ben çok seviyorum. Ailem çok seviyor. Biz ortak kararımızla çıktık geldik. Ben bu işi yapıp da büyük şehirlerde asgari ücretle çalışan kardeşlerime, arkadaşlarıma da sesleniyorum buradan.
Hani eğer imkanları varsa, köylerinde atıl alan, kullanmadıkları alanları varsa, yerleri terk edip gittikleri evleri falan varsa gelsinler, ana vatanlarına dönsünler. Bu şekilde hem tarım hem hayvancılık bir şekilde canlansın. Ve yani üretmek kadar güzel bir şey yok. Ben köy hayatını seviyorum. Hiç de gocunmuyorum. Hani bana ya köyden Ankara'da işte müdürdü, bıraktı geldi. Buna benzer şeyler oluyor arkamdan, kulağımın duyduğu oluyor ama hiç şey yapmıyorum, gocunmuyorum. Çünkü insan helal ile yaptığı her iş kutsaldır. Bizim bir hayalimiz var. O da devletle ortak, entegreli büyük bir işletme kurmak. Büyük bir işletmede üretim adına böyle bir iş düşünüyoruz. Biz Türkiye olarak her zorluğun üstesinden gelebiliriz. Bu küçükbaş hayvan yetiştiriciliğinde de olsun, büyükbaşta da olsun biz dünyada parmakla gösterilebilecek seviyeye gelebiliriz. Gelmemiz için de hiçbir şey yok. Görüyorsunuz tertemiz hava, oksijen, onun dışında doğal bir yaşam. Yani her şey bizim elimizde. Yeter ki biraz sabredelim ve sevelim.